Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Java'da biraz kod yazalım ve interface'ler konusuna, abstraction konusuna değinelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar, interface nedir? Arkadaşlar, interface'ler Java'da soyutlamanın zirvesidir. Yani biliyorsunuz bizim sanal normal sınıflarımız vardı. Normal sınıflarımızdan biz nesne yaratabiliyorduk. Onun dışında abstract sınıflarımız vardı. Abstract sınıflardan da biz nesne yaratabiliriz ama abstract sınıfların abstract metotlarını override etmemiz gerekiyor. Interface'ler türünden ise biz nesne yaratamayız. Çünkü interface'ler sanallaştırmanın son noktasıdır. Mesela şuraya gelelim, bir tane interface ix diye bir tane sınıf yazalım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun da bir tane metodu olsun. Ne olsun? Mesela geri dönüş değeri olmasın. İsmi foo olsun. Bu şekilde bunun bir metodu olsun arkadaşlar. Bakın, bu bir interface. Ben burada gelip ix türünden ix eşittir new ix diyemem arkadaşlar. Çünkü neden? Bu bir interface. Interface'ler türünden nesne yaratılamaz. Ne diyor bana? Is abstract, not can be instantiated. Yani nesne yaratılamaz diyor. Ama mesela ben burada gelip bir tane class mesela sample desem ve bu interface'i implemente etsem, bu interface'i nasıl implemente ederim? Extends anahtar sözcüğüyle bu interface'i arkadaşlar ben burada bu şekilde implemente ederim. Ama bu yetmez. Ben eğer bir interface'i implemente ediyorsam arkadaşlar, extend demişim, implement olacaktı pardon. Implement. Ben bir interface'i implement ediyorsam onun metotlarını da, onun sanal metotlarını, yani default olmayan metotlarını da override etmek zorundayım. Override etmek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu metodu burada tekrar tanımlamam gerekiyor. Ama bu sefer sanal olmayacak ki ben nesne yaratabileyim. Mesela buraya geldim. Dedim ki public void foo metodu dedim. Parametrik yapısının aynı olması gerekiyor. Mesela içeride de geldim, dedim ki sample'ın foo'su dedim arkadaşlar. Bu şekilde. Buraya bir annotation'la ben override ettiğimi belirtebilirim. Şu şekilde. Daha sonra ben gelip burada arkadaşlar şunu yorum satırına alıyorum. Ben burada gelip neden hata verdin sen? Vermemesi lazım ama ben burada gelip arkadaşlar sample türünden s eşittir new sample diyerek bir nesne yaratabilirim. Daha sonra bu s'nin de foo metodunu burada çağırabilirim arkadaşlar. Bakın, çalıştırıyorum programı. Hata verdi. Neden hata verdi? Annotation ile ilgili bir hata verdi. Neyse, bu annotation'ı kaldırıyorum arkadaşlar. Görmezden gelelim şimdilik bunu.
Bakın, sample'ın foo'su çağırdı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar, ben burada bir upcasting yapacağım. Upcasting ne demek biliyor musunuz? Bu benim taban interface'im. Yani taban sınıfım gibi düşünebilirsiniz. Ben bundan bunu türettim. Yani bu demek oluyor ki ben türettiğim sınıftan taban sınıfa atama yapabilirim. Buna upcasting deniyor. Yani ben burada gelip arkadaşlar, bu şekilde S'yi buraya atabilirim arkadaşlar. Buna upcasting deniyor arkadaşlar. Yani ben burada gelip ix ile de foo'yu çağırabilirim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunun ikisi aynı nesne. Ben burada upcasting yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar, interface'ler türünden ben nesne yaratamam. Ama bu interface'i implemente ederim sınıfın birinde. O interface'in sanal metotlarını override ettikten sonra, bakın burada bir override işlemi var arkadaşlar. Override ettikten sonra ben sample türünden bir nesne yaratabilirim. Arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi sanal metot. Bir de bunun default metodu olabilirdi. Mesela default void tar diye bir metodu olsun. Arkadaşlar, default metot gövdeli metottur. Yani sanal değildir. Mesela ben burada gelip şu şekilde diyebilirim ki ix.tar. Bakın arkadaşlar, pardon, şu şekilde. Ix.tar. Arkadaşlar, default metodu benim override etmeme gerek yok. Default gövdeli metottur. Bunu override etmeme gerek yok. Gördüğünüz gibi. Genel olarak bu şekilde. Mesela bir örnek daha vereyim size. Mesela benim burada arkadaşlar int add diye bir metodum olsaydı ve int a ve int b diye bu şekilde bir metodum olsaydı, bakın benim bunu da override etmem gerekiyordu. Ben eğer bir interface'i implement ediyorsam bir sınıfın içerisinde, bu demek oluyor ki interface'ler bir anlaşmadır. Yani ben bu interface'in bu anlaşmasına uyuyorum demektir. O yüzden de eğer ben sample benim abstract sınıf değilse, normal bir sınıfsa benim tüm o sanal metotları override etmem gerekiyor. Bakın, geliyorum buraya, diyorum ki public int add diyorum. Int a, int b diyorum. Geliyorum buraya, return a artı b diyorum. Bakın arkadaşlar, hata gitti. Daha sonra ben burada gelip ix, bakın şöyle yaparım. Bunu açarım. Ekrana bastıracağım. Ix nokta add derim. Mesela 5 ile onu toplayıp ekrana bastığım zaman 15 çıkması gerekiyor. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar, sanal sınıflarda, abstract class'lar da şu şekilde. Mesela abstract ne olsun ismi? Yukarıda ben ne belirttim? Sample dedim. Bu da memple olsun.
Abstract class Memple. Arkadaşlar bakın, benim abstract sınıflar içerisine bir tane abstract metot yazalım. Ne olsun mesela? Abstract void adı bar olsun. Parametresi olmasın. Bu şekilde ben bunun içerisine bir tane abstract class yazdım arkadaşlar. Bakın, ben burada memple türünden bir nesne yaratamam. Çünkü içerisinde abstract sınıf var. Memple türünden m eşittir new memple dedim. Pardon. Şu şekilde geri aldım. Bir daha geri aldım. New memple. Ya arkadaş. Bakın, burada kendi anonim sınıf yapıyor. Bakın, ben bu şekilde diyemem. Çünkü neden? Bana diyor ki bu abstract sınıf diyor. Sen bunu diyor instantiate. Sen bu sınıf türünden bir nesne yaratamazsın diyor. Çünkü bu bir abstract sınıf diyor. Ama bu da bir abstract metot. Ama ben bunu abstract metot olmasaydı ve bunu bir gövdeli metot haline getirseydim. Tabi abstract metotlar gövdeli olmaz. Yani bu abstract olmasaydı arkadaşlar. Neden yaratamazdım hala? Çünkü abstract sınıf aynen. Yani bunun da gene metotlarını override etmem gerekiyor. Mesela bakın, burada şöyle bir şey var diyelim. Şimdi bu böyle bir nerede burada bir hata var? Ha, abstract yazmadım. Abstract void bar. Bakın arkadaşlar, burada benim böyle bir abstract sınıfım ve böyle bir abstract metodum var. Tamam mı? Ben geldim burada dedim ki class mesela örnek olması için A. A diye bir tane sınıfım var ve geldim burada extends memple dedim. Extends memple dedim. Ben bu sınıfı burada inherit, kalıtım yoluyla miras aldım arkadaşlar. Bu sınıfı burada bu şekilde extend yaptım. Ama burada bana hata veriyor. Neden? Çünkü bu abstract bir sınıf değil. Benim bu abstract metotları override etmem lazım. Ta ki ben buraya gelip abstract yazarsam bir sıkıntı olmaz. Abstract yazarsam bir sıkıntı olmaz. Çünkü bu da bir abstract sınıf. Zaten abstract sınıflar türünden nesne yaratılamıyordu. Yani burada bir sıkıntı olmaz. Ama ben bunu normal sınıf yapmam demek, yani benim bu sınıf türünden bir nesne yaratabilmem demek. Ben bu sınıf türünden nesne yaratabilmem için de bunun abstract metotlarını override etmem gerekiyor. Gelirim buraya public void bar derim. Şuraya gelirim arkadaşlar. Şu şekilde derim ki a nokta bar dediğim zaman ben artık A sınıfı türünden bir nesne yaratabilirim arkadaşlar. Mesela A türünden A eşittir new A. Bu şekilde diyebilirim. Daha sonra gelip A'nın da bar metodunu şu şekilde çağırabilirim gördüğünüz gibi. Yani genel olarak Java'da soyutlama, interface'ler, abstract sınıflar, normal sınıflar, inheritance, implements, extends genel olarak bu şekilde temel düzeyde anlatmaya çalıştım. Anlamadığınız kısım varsa sorular kısmında sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Yani hangi konuları anlatmamı istiyorsanız da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ona göre içerik çekerim. Herkese iyi günler.